Binlerce insan Barbaros Meydanı'nda ellerinde Türk bayraklarıyla 19 Mayıs coşkusunu yaşadı.
Tarkan birazdan sahneye çıkacak. Binlerce kişi ellerinde Türk bayrağıyla Tarkan'ın sahnesine çıkmasını bekliyor.
Beşiktaş Belediyesi 19 Mayıs kutlamalarını Gençlik Festivali'ne dönüştürdü. Color Up koşusu yapıldı. Marşlarla, bayraklarla bando yürüyüşü gerçekleştirildi. Boğaz'da su perdesine Atatürk silüeti yansıtıldı. Finalde ise muhteşem bir Tarkan konseri vardı.
19 Mayıs kutlamaları kapsamında 4 günlük süren festivalin bugün finali Megastar Tarkan'ın konseriyle bitecek. Konser hazırlıkları daha şimdiden sürüyorken bile arkamda görmüş olduğunuz gibi kalabalık oluşmuş durumda.
Beşiktaş Meydanı doldu taştı. Bazı vatandaşlar otobüs duraklarının üzerine oturdu.
7'sinden 77'ye herkes konsere geldi. Aileler çocuklarını da beraberinde getirdi. Konser çevresinde kuş uçurtulmuyor. Çok sayıda güvenlik görevlileri ve etrafta ambulanslar bekletiliyor.
Tarkan'ın konserine gelenler oldukça mutluydu.
Çok memnun oldum.
Beşiktaş Belediye Başkanı Murat Hazinedar her yıl 19 Mayıs'ın coşkusunun Beşiktaş'ta yaşanacağını söyledi.
Bundan sonra 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı hiç şüphesiz bayramın adresi Beşiktaş olacak. Şimdi bu bayramın, bu kıvılcımın ateşin, milli mücadele ateşinin yakıldığı yer olan Beşiktaş'ta şimdi bir büyük ateş daha yanacak Tarkan'la, bir halk konseriyle.
Ve beklenen an geldi. Megastar Tarkan Dudu şarkısıyla sahnedeki yerini aldı.
Muhteşem dansıyla nefes kesti. Binlerce insan ellerinde telefonlarla çığlık çığlığa görüntü çekti. 19 Mayıs coşkusu işte böyle yaşandı.